Bu da tepsi mayalanması oluyor. Ekmeklerim tepside mayalanıyor. Bu da yapmış olduğum ekşi maya. Evet, doku testi yapalım. Harika oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. İçinde sadece yapmış olduğum ekşi maya, tuz, su, üç tane de kesme şeker. Başka hiçbir şey yok. Bu da diğer ekmeğimiz. Evet arkadaşlar. Bu da pişmiş ekmeklerimiz. Diğer maya ile yapmış olduğum. Şimdi bunlar da pişecek. Unutmayalım arkadaşlar. Yüzünü suyla yağlıyoruz. Üzerine mısır unu. Bir de yoğurmamıza çok dikkat edelim. Ne kadar çok yoğurursak o kadar ekmeklerimiz güzel olur arkadaşlar. Bir de tepsi mayalanması. Tepsiye aldıktan sonra bir yarım saat pişirmeyin arkadaşlar. Yarım saat tepside mayalansın. Daha güzel oluyor. Ekşi mayayı da ben bu ekşi mayanın hamurunu dün yoğurmuştum arkadaşlar. Dün e, öğleyin. Öğleyin başladım. Ve her saat başı e, elimde böyle yoğurdum. Her saat başı. Katlama yaptım. Altına iki kaşık zeytinyağı koydum. Ve saat akşam e, sekize kadar bu işlemi uyguladım ekşi mayasına. Daha sonra arkadaşlar buzdolabına koydum. Yuvarlak bir kasemin içine aldım. Buzdolabına koydum. Öğleyin, bugün öğleyin on ikide pişirdim. Ve görüldüğü gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Özellikle kahvaltıda harika oluyor. Bunlar da böyle çocuklarınıza sandviç, hamburger yaptığınız zaman normal yemekte de yiyebilirsiniz. Şu an çok sıcak. Yeni çıkarttım fırından. Şekil arkadaşlar. Alt, üst böyle. Şimdi bunları fırınlayacağım. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.